İyi geceler. yüz on sekiz yirmi dört ben Büşra. Nasıl yardımcı olabilirim?
Büşra Hanım kolay gelsin.
Teşekkürler. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Şimdi ben bu yüz on sekizlerden en çok sizi sevdiğim baştan söylemek istiyorum. Çünkü hakikaten reklamınız yok ama yani müthiş gidiyorsunuz. Tebrik ediyorum öncelikle. Ee, ben de şimdi şöyle bir durum söz konusu.
Teşekkür ederiz.
Ben e, vapura vapurdan iniyordum. Tam o esnada başka birisi vapura biniyordu. Bu kızdı. Bana kağıdı, telefon numarasını yazdı, verdi. Fakat sonra ben kendisine ulaşamıyorum. Adresini alabilir miyim sizden ben bunun?
Adresini öğrenmek istiyorsunuz.
Evet, evet.
Ee, şöyle aktarayım ben size. Biz sadece isim, soyisim ve il, il bilgisinden numaralara ulaşabiliyoruz.
Numarayı. Bende numara var. Numarada hiçbir sıkıntı yok. Büşra Hanım'da değil mi?
Evet.
Numarada bir sıkıntı yok. Orada hiç zahmet etmeyin. Bana adres lazım. Yani benim bu kızı bulmam lazım. Kadıköy iskelesindeydi. Ee, ama sonrasını bilemiyorum tabii.
Ee, şöyle aktarayım ben size. Yasal düzenlemeler gereğince adres bilgilerini görü- göremiyoruz biz.
Büşra Hanım şimdi ben de bak şimdi bak bakın görev yani.
Yetki
Şimdi ben de mi yani ne bileyim Rıdvan'ı biliyorsunuz şimdi Tanju'ya şey yapmış falan. Yani ben ben istiyorum yani mümkünse. Siz görüyorsunuz değil mi ekrandan adresi?
adres bilgilerini görüntüleyemiyoruz. Sadece numara bilgisini görebiliyoruz biz ekranlarımızda. Bu yetki bize verilmiyor yasal düzenlemeler gereğince.
Hmm. Ya ben samimi misiniz bu konuda? Hakikaten ekranda göremiyor musunuz?
Hayır, adres bilgisini hiçbir şekilde göremiyoruz ekranda. Sizin de vermiş olduğunuz il ve ilçe bilgisinden numaralara ulaşabiliyoruz biz sadece.
N- numaradan ne öğrenebilirim peki numarayı versem size?
Yani dediğim gibi biz sadece isim, soyisim ve il bilgisinden numaraya ulaşıyoruz. Yasal düzenlemeler gereğince adres bilgilerini görüntüleyemiyoruz ve numaradan isim sorgulaması gerçekleştiremiyoruz.
He. Ya çok rica edecektim ben sizden ama ya. Çok zarifsiniz anlıyorum ama ben yani belki de evleneceğiz o kızla. Çok güzeldi yani.
Ben şöyle yardımcı olayım size. Numara hangi operatöre ait?
Çok sevinirim. E, numara sabit numara.
Sabit numara.
Hı hı.
Ee, sabit numaralar şu anda hiçbir şekilde numaradan isim sorgulaması ve adres sorgulaması gerçekleştirilmiyor. Ancak, ancak savcılık yoluyla öğrenebilirsiniz bu bilgileri.
Ama şimdi takdir edersiniz ki savcıya gidip savcı bey işte ya da savcı hanım işte kız çok güzeldi bir evleniriz numarasını versem beni kovarlar herhalde oradan. Yani bir gerekçem bir yardımcı olsanız ben
Ya bu şekilde yardımcı olamıyorum. Bize de bu yetki verilmiyor yani. Biz de göremiyoruz ekranda adres bilgilerini.
anladım ama çok hiçbir şey yapamaz mısınız yani böyle bir imtiyaz falan. Ve hakikaten yani çok mağdur durumdayım.
Ya size aktarmış olduğum gibi size yardımcı olamıyorum bu şekilde.
Hı hı.
Yasal düzenlemelerden dolayı elimden gelen hiçbir şey yok bu konu hakkında.
Hı. Anladım. Çok zarifsiniz ya. Yani ne bileyim ya. Çok üzüldüm ben. Peki çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Biz teşekkür ederiz. Yardımcı olmamı istediğiniz farklı bir konu varsa yardımcı olabilirim size.
Bana bilinmeyen bir numara verebilir misiniz? Ben onu arasam.
Bilinmeyen bir numara istiyorsunuz.
Ha ha. Ya ben onu bilmeyeyim ama o, o beni bilir. Mesela öyle bir numara verebilir misiniz bana?
İsim, soyisim ve il bilgisi aktarabilirseniz.
Ha ben mesela bir isim uydursam verebilir misiniz onu bana?
Ee, isim soyisim ve el bilgisi verirseniz kontrol edebilirim.
Tamam. Ee, bir, bir saniye. Ee, birinci şeyi Fa, Faruk olsun bir, bir şeyi. İlk ismi. İk, ikincisi Gürbüz.
Evet. Soy isim olarak mı?
Fa, ikinci isim diyelim Gürbüz olsun. Faruk göbek adı Gürbüz. Bir de soy ismi de Salar olsun. Şey Dal Sarar olsun. Faruk Gürbüz Dal Sarar.
Hangi ilde kontrol etmemi istiyorsunuz?
Hmm, İstanbul'da olsun.
Kontrol ediyorum. İstanbul genelinde kontrol ettiğimde herhangi bir kayıt bilgisi gözükmemekte G S M'lerde.
Faruk Gürbüz yok. Yakın ildir. İzmit'te var mı?
Kocaeli İzmit olarak
Evet. Evet. Evet.
kontrol etmekteyim.
Evet.
Kocaeli İzmit olarak da herhangi bir kayıt bilgisi gözükmemekte.
Son olarak bir de Sakarya'ya bakalım da mesafe yakın, ben giderim şey yaparsak eğer.
Sakarya olarak kontrol ediyorum.
Evet.
Sakarya olarak da herhangi bir kayıt bilgisi gözükmemekte.
E sizin numaranızı alayım ben o zaman.
Kişisel bilgilerimizi paylaşamıyoruz.
Kişisel aramızda.
Aktarmış olduğum gibi kişisel bilgilerimizi paylaşamıyoruz diyoruz.
Ama bakın tebessüm ediyorsunuz. Bu tebessüm boş bir tebessüm değil gibi geldi bana sanki. Umut verdiniz bana. Kapatmayın mikrofonu. Mut var orada, ona basıyorsunuz biliyorum ben. Mikrofon sistemleriyle uğraşıyorum da ben. Büşra Hanım.
Efendim?
Alabilir miyim numaranızı? Aramızda.
Beyefendi, size aktarmış olduğum gibi kişisel bilgilerimizi paylaşamıyoruz.
Ama sanki paylaşmak istiyor gibisiniz de kayıt ediliyormuş da o yüzden. Yani siz de benim bu sempatik tarzımdan etkilendiniz Büşra Hanım. Kapatmayın mikrofonu. Rahat olun.
Yardımcı olmamı istediğiniz bir konu var mıydı?
<laughs> Ya doya doya gülün, basmayın muteye. Mut diye okunur da ben hani mute yazıyor cihaz üstünde diye söyledim. Yok, çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Biz teşekkür ederiz. İyi geceler dileriz.
Haydi bakalım, iyi geceler. Ne tatlısın sen Büşra.